Arkadaşlar Emirgan'a gidiyoruz. Evet. <laughs> Ceyda el salla.
Melis, senin yanında kim var?
Benim vlog.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Allah'ım ya, yer arıyoruz sen de. Benim yanım dolu demedim. Benim yanımda yemekler var. Senin öğrencin gelecek mi?
Uzun zamandır vlog da çekmiyorum.
Niye şu kadar
Bir değişiklik olacak takipçilerim çok. Yani.
Bir dünya yemek var.
Aslında hazırlanırken video çekmek isterdim ama malum böyle hazırlanıyorum.
K'de K'de. Ne bağırıyorsun?
Ceyda biraz sinirli arkadaşlar.
Ceyda çok Hadi biz de.
tersinden kaldı. Ama Bu kanka gidiyor.
Bu kimin?
Kimden aldın? Ne bileyim. Bu kalem kimin?
Bilmiyorum. O kalemi biz alalım, ben daha yazmışım. Kağıt nerede? Kağıt önde.
Ben yazmıyordum ama. Başlangıç yani. Meryem bak bakayım.
Yolculuk başlasın. Tamam. Video mu çekiyormuş? Yolculuk başlasın.
Arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar, ormanda kaybolduk bugün.
Evet, tuvalete gideceğiz diye kaybolduk yedi kişi.
Kendisi var.
Beyza, bir şey söylemek ister misin?
Az önce çantasını alsın. Bana selam verdi.
Afgan adam sana selam Oha!
Evet, bu arada selam verdi.
Kübra hissetmiş seni.
Video çekti.
Seni de aratsam.
Gülümsedi. Kanka seni video çekti. Evet.
Oha!
Ben el salladım videoda.
Ya Kübra ya.
Ünlü olacağım.
Arkadaşlar görüyorsunuz lale falan var.
Bakın çiçek miçek bir şeyler.
Eşi benzeri yok dünyada ilk ve tek.
İlk defa lale görüyorsunuz arkadaşlar.
Niye burada Ha, video çekiyorum.
Ceyda bir şey
Çekmeyin ne olur.
söyle. Sakin ol.
Fotoğraf çekiniyoruz. Laleler çekiyor.
Evet. Beni çeksene Zehra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Lale Bahçesi'ne geldik.
Evet.
Eşi benzeri olmayan, beni neden alttan çekiyorsun? Lale Bahçesi. Hiçbir yerde görmediniz daha önce.
Evet, hiçbir yerde yok. Bu kadar çeşit, bu kadar renk.
Bak, burada at lalesi var. Bu at lalesi türü çok değerli bir türdür. Hiçbir yerde görülmüyor Bu arada.
Evet.
Şöyle tipini göster. <laughs> Bu da e, pofuduk e, pıttık lale. <laughs> Şimdi
Hele hele şu kadın kafasında bir bak.
Salak ya.
Göreceğim seni.
Tamam.
Ön kameraya geçiyor mu bu?
Çok güzel çıkıyorum.
Canım.
Gölgene bak gölgene.
Oha! Evet ben çektim.
Beyzan.
Ne sen unuttun ne ben unuttum.
Maşallah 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 maşallah.
Aldanma Şu kafeslere gidelim, biz orada çekinelim.
Tamam.
Beni güvenlik'e çeksene.
Oha buradan daha güzel.
Ne?
Kız beni güvenliğe çeksene, yakışıklı beni.
Hani gel çekeyim.
Aa bir tane daha kel kafa gidiyor.
Ortalamışsın.
Ortala beni de ayakkabılarım falan. Ben de öyle çekineceğim bak kadın çektiği gibi.
Çok kıskanç bir insansın.
Evet.
Ve beni ortala fotoğraf.
Seher kimi çekiyorsun Seher?
Yakışıklı ben. Arkadaşlar e, görüyorsunuz.
Hayır benim şeylerim sendeydi.
Hatice az önce dedi ki şuradaki kafeste
Eşyam bir tane eşyam
Muhabbet kuşu
<laughs> yapalım.
sendeydi.
taklidi.
<laughs> Turistler de bizi çeksin.
Evet arkadaşlar bugün <laughs> bir günlüğüne muhabbet kuşu oluyoruz arkadaşlar.
Evet.
Sultan Papağan da olabiliriz.
Aha şu park çok güzelmiş. Cezası var lan onun. Koparamazsın lan onu.
Beyefendi, beyefendi.
Ben durur musunuz beyefendi? <laughs> Dur.
Yağmur.
Söyle söyle.
Katip uykudan uyanmış gözlerim.
Şöyle çek, bir tane daha çek.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz.
Evet.
Beni de öyle çek bir tane. Çektirdin beni.
Ne güzel gülüyorsun, kurban oldum. <laughs> Bir kerecik güler misin? Kurban oldum, ne güzel gülüyorsun. Maşallah maşallah maşallah. Şuna bak, şu güzelliğe bak maşallah maşallah maşallah.
Tamam. Vlog.
Çıkılma seansı.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Hocam, hocam YouTube'a selam vermek ister misiniz?
Yemek yerken mi? Tamam daha fazla çekme.
<laughs> Meryem buraya bak.
Meryem'i Meryem de sever yemek yerken görünmeyi. Yemek yerim.
Çok Esma çok.
Eğleniyoruz. Evet. Ha, o yemek yediğim kısmı çek, tamam mı?
Hocam onu ilk önce, ilk önce o kısmı atacağım.
Böyle. Merhabalar arkadaşlar.
Evet. Arkadaşlar evet şimdi şu kaydıraktan kayacağız. Ve şuradan tırmanacağız. Çıkmak istediğimiz emin miyiz?
Çocukların hepsini yere
<laughs> Kayacağız. Oğlum burada götümüzü başımıza eller.
Şuradan girelim.
Tamam. Şuradan kaptır. Ben de geliyorum peşinden.
Buraya çıkılmaz, şuraya bak, ne sürüsü bu ya?
Evet arkadaşlar bugün hayvan belgeseli çekiyorum.
Arkadaşlar bir şey var, bir şeyin tepesine çıktım. Çok saçma bir ortam var şu an. Çok yüksek burası. Ve ben nasıl aşağı ineceğim bilmiyorum. Bakın. Zehra buraya bak.
Elebaşı. Çocukları nasıl kudurtuyorlar?
Evet arkadaşlar, gurur ve anne gibi bu olayları izlemekteyiz. Oraya bindik.
Durdur lan durdur durdur.
Ön derken Hakan abi iptal etmeme gerek yok ki.
Tamam sen durdur.
Çok ikonik bir sahne. Düşüyordu.
Dağ başı soğuk var mı?
Galiba yardım istiyor.
Geçit var mı? Duman var mı?
Şu kızı in. Kaldı orada salak.
İnmeyi başardım. Evet. Başardım. Bir saniye.
Kendi doğasına salınca böyle kuduruyorlar işte, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Zamanında evlere kapatılan evcil hayvanları doğasına koyduğumuz zaman. Evet arkadaşlar, burada Zehra hayvanının belgeselini izlediniz. Beni dinlediniz.
Evet arkadaşlar, burada Amazon ormanları maymunu var. Maymunu görüyorsunuz, pembe maymun. Memeli türünden. Ceyda. Böci, böci.
Bak şimdi bak bak. Hadi denize gidelim.
Kübra İnan. Sabahtan beri aynı yerdesin ya.
Şuradan sen ya.
Ne?
How can I go to sea?
Uh, go ahead straight.
Bacımın.
Left, left, left.
Abi şuraya ben atlayayım atlayayım atlayayım.
Yani deniz bu, ocean, ocean.
Kız şurada bak denizi çek hele. Kız ben şuraya atlayayım. Hele beni beni çek. Hele beni çek. Hele beni çek. Abo. İki de bacı yan yana, iki de bacı yan yana, girsem aralarına, girsem aralarına.
Ya şurada az önce Kübra yeni evlenmiş yenge pozu veriyordu. Hepiniz kaçırdınız.
Ben gördüm.
Ben gördüm yani.
Güzel olur.
Mükemmel oturmuştu. Cidden. Hi. Burada fotoğraf çekiliyorlar, görüyorsunuz.
Arka, hayır arkamdan çek. Kız ben şurada çekmiyorlar. Kız bizi çekiyor. Anne bizi çekiyor.
O neydi lan?
Kızlar bizi çekiyor. Ha tamam.
Biz mi? Aa, burada bir şey var.
Ee, şey abone var.
Papuç.
Dur ben de geleyim böyle. Ya nasıl oluyor bilmiyorum ama.
İnşallah güzel olmuş.
Gel gel sen de gel, sen de gel. Kız ben. Ya ben de gelmek istiyorum. Gel abi.
Ee,
İstersen ben resme çıkabilirim.
Ha, çok sağ olun.
Bizim e, insanlar köşk bulmuş. Bizim insanlar, bizim <laughs> aha, bizimkiler köşk bulmuş. Ona gidiyoruz şimdi.
Bizim insanlarımızın bulduğu bu köşk.
Arkadaşlar konak çok güzel bu arada.
Evet arkadaşlar, burası dedemden miras kaldı arkadaşlar.
Evet, e, Facebook'tan işlettiğimiz dayılar <laughs> bize miras bıraktı burayı.
Burası evet, dedemin babası dedemin babası ölmeden önce vasiyet etmiş. Burayı dedeme bırakmış. Dedem de bana bıraktı.
Evet, o yüzden Zehra'nın evine geldik.
Evet. İçeride dedemin ruhu.
Zehra'nın evini çok beğendik de kapıda fotoğraf falan çekiliyorlar.
İçeride yedi ceddimin ruhu geziyor. Yalnız dikkat edin.
Ceddimin ruhu mu? Tamam abi. Kaçak içeri girmişler. Tamam abi. Biz de geldik, dur. Ayıp ya.
Ceza yiyoruz, gelin lan.
Ben Evet arkadaşlar, yabancılarla etkileşime giriyoruz. Yay!
Three.
Cheers!
Alo. Very nice.
It's very... Yabancılarla etkileşime girdik arkadaşlar. Artı beş point.
Thank you.
Kanka hayır, lütfen git hayatım.
You want us to help?
Okay. Where are you from?
Okuldan dolayı biraz biliyorum zaten İngilizce.
Ha. Uh, where are you from? Where are you from? Nerelisin?
O, o kadar fazla bilmiyorum ya. Unuttum ya, unuttum.
Nerelisin dedim. Okay. Memleket.
Malaysia.
Neyse.
Malaysia.
Malaysia.
Kuala Lumpur.
Malaysia.
Malezya.
No, don't know.
Thank you.
Turkey. How about you? From?
Evet, Türkiye.
Turkey. Oh yeah, from Turkey. <laughs> I love Turkey because people are very friendly.
Yes.
Yes.
Goodbye. Thank you.
Sadece goodbye, where are you from? Okay. Goodbye. <laughs> Başka bir şey yok.
Zehra, sen Arapları nasıl andırdın?
So, öncelikle firstly, <laughs> um, speak to Arabic. Uh, it's me. <laughs> Um, I have this um, Arabic speak <laughs> language.
Hangi dil bu?
Bir düştü.
Şuradan böyle.
Ay.
Ha Sela.
Burada mı ölmüşler acaba?
Esselatu vesselam.
Ya ne alaka? Ha, şurada bayılmış <laughs> Beyza ya.
Sana dokunabilirsen sana yüz lira vereceğim.
Gonca Hoca gelmemiş ya yazık.
Ya yuh ya.
Dokun.
Zıpla bakayım.
Zıpla.
Hmm, ya bence yapar ya.
Ne yapıyorsun oğlum sen öyle?
Gel. Gel. Gel gel.
Ay ne oluyor kardeş? Arkadaşlar denizin kenarına geldik. Biz birazcık kaçtık aslında.
Kaçtık bu arada. Feci kaçtık.
Bayağı kaçtık yani.
Boyutu.
Bakın araba çarpmayın. Çarparsa hiç sorunlu ben değilim. Başkan değilim ben burada. Haberiniz olsun. Ya gelsene gelsene.
Gelsene gelsene. Kız gelsene.
Arkadaşlar ee, biz galiba kaybolduk.
Başka okula gideceğiz.
Yay, ortaokul varmış şurada, ona katılacağız.
Okuldan kaçtık.
Evet.
Bak okulumuzu kaybettik.
Beyza çık oradan iki dakika. Beyza bir çık.
By the way, huh, because I'm happy. Clap along if you feel.
<gasps> Şu villa çok güzelmiş.
En üstte de bir tane var.
Şuradaki turisti dolandırsak.